Kadınlar mutlu olmak için ne ister? Güzel soru. Kadınlar çok büyük bir şey istemez aslında. Ufak tefek her şeyden mutlu olabiliyoruz.
Küçük şeyler.
Önce insan olduğu için saygı görmek ister.
Özgür olmak ister, kendileri olmak ister.
Sevilmek ister.
Duygularının anlaşılmasını ister.
Güven ister.
Beğenilmek isterler.
Kadınlar hissetmek isterler. İlgiyi, sevgiyi, sadakati. Bu kadınları mutlu eder.
Bence mutluluğun tarifi
kendini huzurlu ve iyi hissetmektir.
Paylaşmak, paylaştıkça çoğalması.
Hayallerimi gerçekleştirebiliyorsam mutluyum. Sevdiklerim mutluysa ben de mutluyumdur.
Güçlü kadın kendi kendine yetebilen kadındır ve
kendiyle mutlu olan.
Yargılamaları önemsemeden
kendi ayakları üzerinde durabilen kişidir.
Her zaman gülen ve dik yürüyen kadındır.
Ola ki yenildi, ayağa kalkmasını başarabilen bir kadın.
Güçlü kadın, kendine ve çevresine faydalı olabilen kadındır.
Erkek işidir veya kadın işidir ayrım yapmadan her işin üstesinden gelendir bence.
Arkasında duramayacağı doğruları olmayan her kadın güçlü kadındır.
Mükemmel bir duygu.
Boynumu büktüm bu sefer. <laughs> Bükmedim değil mi?
Yok, aynen. Bitti mi?
Biz en güzel renklerimizle Biriz.